Survival Games oynuyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar, hemen direkt başladık, kusura bakmayın. Fatih neredesin?
Yukarıdayım, bir dakika.
Hani yukarıda? Bizim mi rota?
Aynen ama rota bok olmuş.
Almışlar mı?
Yok, kötü kötü şeyler koymuşlar ya.
Oğlum neredesin? Arkandayım ben senin. Arkadaşlar skin değişmedi bu arada bu. Anlatırım sonra size ya.
Atla gel.
Altta gel gidelim be Osman. Aha, adam item atıyor lan. <laughs> Al kaç. Adam item attı kanka. Gel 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 gel. Şu şurada chest var, ben şurada chest alayım, yukarıdaki chest diye dalmayayım lan, adamlar kılıç var. Arkadaşlar ıı, kaç bir aydır falan video gelmiyor, kusura bakmayın. İnternetim yoktu o yüzden. Neredesin lan?
Bir dakika ya, chest topluyorum.
Hangi yerdesin? O havuzlu yere mi girdin?
Oo tamamdır. İki tane diamond'ım var.
Var mı kılıç? Oo valla. Gel gel, şu benim yukarıda bir tane gibi chest gibi bir yerler var, gel. Gel.
Bir dakika.
Yemek var mı?
Var.
Bana vereceksin ha.
Tamam.
Ben şu evleri falan bakıyorum, sen de bak. Bakın etrafa. Öyle. Of, başka bir texture pack'teyim arkadaşlar. Kendim hazırlıyorum. Ya işte çıkıyor bir tane V iki pack ya. Aha oğlum double chest buldum lan. Ah be, boş çıktı. Fatih buldun mu chest? Fatih? Nasıl bulmadın? Oğlum ben chest bulamıyorum. Sen neredesin? Lan kaç kaç, adam geliyor. Adamda balta var, kaç. Aa, senmişsin galiba. Yani sen balta var mı? Yemek at, yemek. Yemek at, açım. Yemek at diyoruz, ne atayım? Texture pack'i güzel yapmaya çalışıyorum ama işte ne yapayım. Hadi takip et lan.
Kanka şu an benim şey bulmam lazım.
Ne?
Crafting.
Buluruz şimdi. Ama biz hiç chest bulamadık kanka.
Aa chest.
Şu an bok gibiyiz.
Aha chest. Chest chest ama hiç item çıkmadı. Buralarda olması lazım da.
Aa, crafting var burada, dur.
Varsa yap ver bana veya sende kalsın, fark etmez. Lan ben Optifine'ı açmadım mı acaba ya? Açmışım. Video ayarları. Evet ya. Gerçekçi yap şunu. Tamam. Hadi atla.
Vurayım mı lan, öldüreyim mi seni?
Var mı kılıç? Kalsın sende. Gel. Ama koruyacaksın beni.
Niye korumayayım dingil?
Gel. Bana şimdi item bulak. Aa chest. Ama almışlardır.
Şey.
Almışlar. İtem var mı? Olta varsa oltayı bana ver. Oltayı bana at lan. Kılıcım var. Oltayı bana ver. Ver ben giderim.
Bunun dışında du düğme. Gir gir düğme var.
Açarsın sen. Yok içinde chest. İnsan bir bekler ya. Neredesin?
Gel aşağı doğru.
Yoksun. Yoksun.
Ya aşağı doğru gel.
Aşağıdayım zaten.
Şor arkana bak.
Nereden gideceğiz Kamil? Aha chest.
Buraları full komple almışlar. Dışarı çık dışarı. İçeri girme.
Üf, çıkma dış, çık dışarıya. İtem bulamadık zaten. Bende kılıç yok, sende var. Sinir oldum ben. Bu ne ya? Neredesin sen?
Arkandayım. Arkanda değilim.
Arkandayım, arkanda değilim. Aferin. Türkçen çok iyiymiş.
Herkes sikerim.
Ay sikeyim. Tövbe tövbe ya. Bu ne? Aa birisi vuruyor. Kim lan bu?
Of. Adamları ben de bununla öldürürüm.
Gel.
Bununla öldürürüm.
Gel.
Fatih bir tane ben chest bulamadık senin yüzünden. Bari adamı öldürek. Ver bana kılıcı, adamı öldüreyim. Oltayı da at. Çat. Ver ol kır falan. Adamı bulak öldüreyim ben.
Ya siktir git, velet mi sandın sen bizi?
Hay amına koyayım ya. Lan salak, vereceğim hemen. Var mı chest itemler?
Gel al var.
Ne var?
Gel al. Var bayağı işte.
Oha! Sen koydun değil mi?
Al hadi al.
Tamam, şimdi adamı kesmeye gidebiliriz. Adamı harcamaya. Yeah.
Kafalı atsana bana, ben full iron olayım amına koyayım.
Şo, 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 şo. He? Yürü git lan.
Kafalı bana at.
Yürü git. Benim itemim kalmıyor sonra. Bulsaydın kendine. Hoş, bu senin de olsun.
Ben attım zaten.
Ben çaldım senden. Çaldım say.
Dur şu içeri girelim.
İçeri girme ya, adam bulacağız. yedi dakika kaldı Fatih, koş. Oyunun baş bitmesine.
Kaç?
yedi.
Sen neredesin?
Ben geziyorum, dolaşıyorum. Bir tane bile adam öldürmedik lan. Elmas kılıcım var bir de.
Adam mı var öldürelim oğlum?
Ben arıyorum işte adam. Ortaya sekiz kişi kaldı.
Ulan bir tane bile adam öldüremedim ya.
F üç A yapıyorum da adam yok. Gel ortaya doğru kaptırıyoruz. Ortada adam buluruz.
Tamam ben ortaya gidiyorum.
Git, ben de ortaya kaçıyorum. Oğlum herkes hile kullanımından banyo ya. Gidiyor musun sen ortaya?
Bir tane demirim varsa kılıç yapalım sana.
Demirim yok kanka. Ben de item yok ki tek. O çok az item var bende. Adam öleceğim çok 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 çok.
Kimse yok ki.
Dur bakayım, benim şuradaki chest'imi almışlar mı? Ona bakayım.
Ortada kimse yok.
Yok mu? Tamam sen kal yine de, ben de geliyorum şimdi. Geliyorum sen. Almışlar. İnternet bak, oyunu kasmasa video yüzünden oyun kasıyor.
Aa adam.
Hani?
Dur.
Ortada mı? As, oyunda mı? Ay ortada mı?
Kestim.
Neredesin? İtem var mı bana göre?
Balta var, taş kılıç var.
Ha, taş kılıcı atarsın da neredesin sen?
Gel.
Ortadayım ben.
Ortadayım.
Ben de ortadayım.
Gel gel.
Hani? Neredesin?
Gel arkandayım.
Hani ya?
Oğlum kör müsün sen?
Hayır gözükmüyor. He at. İtem falan at, yiyecek at.
Yiyecek yok ki.
Vardır vardır at. Daha demin geçtin attan yiyecek. Yiyecek gördüm. At keserim vallahi. Başka at, bu ne lan? Bir tane yeter mi bana?
Kimi kesiyorsun lan?
Bir tane bir tane yeter mi lan bana hayvan? Oyun kastı. Videonu sen kesin alacaksın çünkü.
Bir tane var vallahi bak.
Of oğlum koy istiyor ya. Şu görüş mesafesini bir dörde aldı tamam. Oo böyle daha lan. Oo hiç kasmıyor. Neredesin? Neredesin? Fatih Salah. Oha adam. Adam. Adamla adamı kovalıyor.
Hani nerede?
Adamla adamı kovalıyor. Ama ne? Kaç. Kaç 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 kaç.
Koş koş.
Adam beni adam beni gördü. Ortaya doğru geliyorum Fatih. Ortaya gel. Ortaya gel çabuk. Ortaya gel. Fatih ortaya gel.
Ya geliyorum adamın arkasından ben kovalıyorum zaten.
He. Fatih tamam sen sıkıştırırsın hadi. Ben gidiyorum kanka.
Kovala kovala.
Hadi hadi. Koş. Ben seni atıyorum adamın üstüne doğru. Dur ben adamı alacağım şimdi izle. Onun
Ya itele beni oltayla.
Piç ya. Pardon çık. İtiliyorum seni ortayla, itiliyorum. Sen ittir ya. Tut beni tut. Çık önümden çık. Vur bana yumruk vur. Yumruk vur. Yumruk vur ya. Yumruk vur, kaçıyor adam.
Ya sen bana oltayla vursan almıştık.
Ya salak sen bana yumruk vur diyorum vurmuyor ya. Vursana yumruk şurada bana. Atar yerde am adam öldü zaten al. Yumruk vur diyoruz adama. Dur bekle şu itemleri sana da item vereceğim bekle. Demir kılıç al. Al sana demir. Anın oyun kastı. Şunu al. Ben bunu giyeyim. Yemek var. Şu şu al.
Gövdeli kat ya.
Gövdelik yok kanka sana göre. Sana göre demeyeyim de hiç yok.
Tamam yürü.
Bekle lan.
Çakmak var mı çakmak?
Çakmak yapıyorum. Yaptım.
Yap oha yedi golden apple.
Kaç?
yedi tane golden apple varmış adamın.
Af.
Kanka çakmakta şey var mı ya?
At çakmak taşı, çak şifrit varsa sende, bende demir var. Var mı?
Bende o yok işte.
Çok güzel öldürdüm adamı ya. Sen bana şaplak atsaydın, şaplak diyorum ya. Şey vursaydın aşağı arkadan.
Hatta sende şey zaten sen senin vurman lazım.
Olsun, sen bana yumruk vursan da. Hayır, sen yumruk vursan bile ben hızlı gidiyorum. Gel bak deneyelim, gel. Koş. Koş bir vurayım. Koş. Dur koş. Vuramıyorum ki. Dur koş. Fazla koşma dur.
Aptalsın.
Bak görüyorum ne kadar çok koş gidiyor bak. Bun tok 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 tok.
Yemek ver yemek. Yemek ver.
Al. Al. Gel ortaya kaptırak. Bitmez yoksa bu oyun. Aa ben bir adam görmüştüm lan ortada. Ama adamı mükemmel öldürdüm ya. Ah. Tekstür pek yapım aşaması. Lan biz nereye gidiyoruz?
Ortaya diyorsun nereye gidiyorsun?
Orta şuradan lan, şurada orta. Salak. Varsa şekliniz de ortaya bekleriz. Fatih ortada adamlar. Dikkatli ol.
Yürü yürü yardır.
Fatih dik...
Bekle beni ya. Bekle beni.
Aga nasıl dalacağız biliyor musun şimdi? Ben oltaya yatıp böyle yapacağız. Böyle yakacağım. Dikkatli ol tamam mı? Yakacağım adamı. Gitmiş bir dakika sonra.
Dur bakayım.
Fatih adamı öldürecek çabuk gel. Bir gitme bir falan başlama. Kaç kişiyiz? Dur Fatih dikkatli git. Shift'e bas, shift'e bas. Basma hadi, basma basma basma. Dur. Ben Ender satayım da kaçayım şuraya. Tamam. Adamlar yok. Adamlara kanka ditme işte karşılaşacağız. Okun var mı?
Yay var, ok da var.
Yay varsa atsana, versene bana. Sen ver bana yayı, ben çok iyi kullanırım.
Salak.
Tamam şimdi yedik onları. Ok. Yedi tane okumuz var. Olsun.
Ver ver çakmağı ver.
Al. Al attım.
Ha,
Şu ikiyi al da böyle daha iyi olur. Şöyle geldim.
adam öldü orada gel.
Ah.
Gel adam öldürdü orada.
Tamam kanka sen neredesin?
Kanka gel, dikkatli gel yanıma. Yanıma gel. Kanka ben dal dal. Helal helal helal. Dur dur dur, dalma dalma. Adam. Adam ben öldürürüm, hadi. Hadi hadi. Ah, yedi tane golden apple var adamda ya. Cicini tövbe tövbe. Atayım mı videoyu?
Tamam. Ne?
Atarım belki ya. Hadi gör görüşmek üzere arkadaşlar. Fatih bir şey diyeceğim mi?
Yok yok, eyvallah.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.